Şimdi gün geçtikçe daha beterini bekliyoruz. Gün geçtikçe daha beterini bekliyoruz. Ama size evvelce de tembih etmiştim. Sakın ortalığı karıştırmak isteyenler olursa hiçbir şekilde sokağa çıkma hareketleridir, nümayiştir, gösteridir. Yok o taraf gösteri yapıyor, bu taraf ona karşı çıksın bir öne. Bu işlere karışmayın demiştim. Seneler evvel söylediğim sözler, sohbetler iyi dinleyenler tarafından tatbike konulursa Allah'ın izniyle Müslümanlara, ehli sünnete zarar zevar gelmez. Oyunlara gelmeyelim. Kimsenin gazına gelmeyelim. Müslüman kanına girmeyelim. Kimseyle itişip kakışmayalım. Dalaşmayalım, bulaşmayalım. Emri bil maruf, sohbet, ayet, hadis bu başka bir şey. Ama şahsi hareketlenmelerde aman, aman, aman dikkat. Çünkü bu gidişat kaosa sürüklemek isteyenlere, milleti sokağa çekmek isteyenlere, milleti birbirine kırdırmak isteyenlere fırsat verecek bir durum olabilir. Çünkü dumanlı hava, kurt dumanlı hava sever, sis olur, pus olur. Biz ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? İlzem beytek. Evine de, baktın kargaşa var, orada burada bilmem ne. Evinden çıkma. Evinde cemaat yap, hanımınla cemaat yap, çocuğuna cemaat yap, cami cemaatine bile. Orada ki karışıklık var, oraya da gitmeyeceksin. Evinden çıkma. Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Efendim, şunu alacağım, bunu alacağım. Ağaç yaprağını ye, yine fitne işlere, iç kargaşaya, dış kargaşa, iç kargaşaya karışma. Efendim, ağacın dalını ye, efendim, acı da olsa yaprağını ye, ölmemeye bak, ibadetine devam et. Bu zaman, öyle bir zaman, yakında fitneler olacak buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Setekûnü fitenün. Yakında fitneler olacak. El kaidu fîhâ hayrun minel mâşi. Oturan yürüyenden hayırlı olacak. Çünkü kargaşaya daha az bulaşacak. Vel mâşi fîhâ hayrun mines sâ'i. Yürüyen koşandan daha hayırlı olacak. Çünkü koşan kargaşanın içine daha hızlı gidecek. Öyle buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için bunlar oldu, önümüzde de olacak. Mutlaka hadis-i şeriflerin vaadi haktır. Biz kendimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu helalından işte rızkımızla iktifa edip, kanaat gösterip, haramlardan sakınmak suretiyle efendim ortaya çekmeye çalışanlara kapılmayalım. Bunu da tekrar bir tembih yapalım.